كل شيء قدير.
Müslümanlar için büyük öneme sahip Ramazan ayı başlıyor. İlk teravih namazı bu akşam kılınacak. İlk sahura bu gece kalkılacak. Türkiye genelinde Ramazan'ın ilk imsak vakti Ardahan ve Iğdır'da, ilk iftar Hakkari'de, son iftarsa Edirne'de açılacak. Ramazan'ın birinci günü için Sinoplu vatandaşlar en uzun orucu, Hatay ise en kısa orucu tutacak.
Türkiye'nin tüm il ve ilçelerine ait iftar ve sahur vakitleri Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenip internet sitesinden paylaşılmaktadır. Telefonunuzun veya bilgisayarınızın arama motoruna namaz vakitleri nokta gov nokta tr yazarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi web sitesine ulaşabilirsiniz. Siteye geldiğimizde önümüze bir ekran çıkıyor. Alfabetik sıraya göre seçtiğimiz il ve o ilimize ait ilçelerin namaz vakitlerini, iftar ve sahur vakitlerini öğrenebiliyoruz. Alt tarafta bulunan aylık namaz vakitlerine tıklayarak bir aylık iftar ve imsak vakitleri ile namaz vakitlerini de öğrenebilirsiniz. Videonun açıklamalar bölümünde bulunan linki tıklayarak tüm illerimizin ve ilçelerimizin iftar ve sahur vakitlerini canlı olarak takip edebilirsiniz. İftar ve sahur vakitlerini öğrenmek için yapmanız gereken tek şey videonun açıklamalar kısmında yer alan linke tıklamak. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın namaz vakitleri sayfasından Bursa ilimizin iftar saati, sahur vakti ve namaz saatlerini nasıl öğrenebiliriz? Bursa ilimizin namaz vakitlerini, iftar ve imsak saatlerini nasıl öğreneceğimizi uygulamalı olarak hep birlikte yapalım. Önce namaz vakitleri nokta gov nokta tr adresine gidiyoruz. Buradan Bursa ilini seçiyoruz. İlçe olarak da yine Bursa'yı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Bursa ilinin namaz vakitleri, iftar ve sahur saatleri bu şekilde görülüyor. Alttaki aylık namaz vakitlerini tıklayarak bir aylık namaz vakitleri, iftar ve imsak vakitlerini de görebiliyoruz. Sizler de istediğiniz il ve ilçeleri seçerek namaz vakitleri ile iftar ve sahur vakitlerini bu şekilde öğrenebilirsiniz. Sizlere kolaylık olsun diye videonun açıklamalar bölümüne Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi linkini koydum. Açıklamalarda bulunan linki tıklayarak direkt siteye ulaşabilirsiniz. Kanalımda vakit namazları, cuma namazı, cenaze namazı, bayram namazı, tesbih namazı, hacet namazı, teheccüd namazı, evvabin namazı gibi namazların uygulamalı olarak nasıl kılındığını gösteren videolarım var. Bu namazların uygulamalı olarak nasıl kılınacağını öğrenmek isterseniz bu videolarıma da göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Niyet ettim Allah rızası için vitir namazını kılmaya.
Allahu Ekber.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Akşam namazından sonra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz e, altı rekat namaza özellikle vurgu yapıyor. Onun için biz evvabin namazını ne yapıyoruz? Altı rekat olarak kılarız. Tek selamda kılabileceğimiz gibi en doğrusu da aslında her iki rekatta selam verme koşuluyla altı rekat kılarız.
Niyet ettim Allah rızası için altı rekat evvabin namazı kılmaya.
Allahu Ekber.
Niyet ettim Allah rızası için fıtır bayram namazını kılmaya. Üçer ziyade tekbirleriyle uyudum hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Niyet ettim Allah rızası için tesbih namazını kılmaya.
Allahu Ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu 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 ekber.
Niyet ettik cenaze namazı kılmaya. Uyun hazır olan imama.
Allah için namaza, mevta için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Niyet ettim, niyet eyledim Allah rızası için ikindi namazının sünnetini kılmaya.
Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Kad kâmetis salâh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Niyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmaya. Semiallahu limen hamideh. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Subhan Rabbiyel A'la. Subhan Rabbiyel A'la. Subhan Rabbiyel A'la. Allahu Ekber.